Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî <Sessizlik> halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbükel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem Celle innel insâne leyetgâ. Errâhu istâne inne ile rabbike rucâ. Erayet ellezi yenhen Abden iza sallem Erayet inkane alel hüden Ev emera bittakven Erayet in kezzebe ve tevellen Elem yalem biyen Allahe yeren Kelle aleyhillem yentehile nesfeyan bin nasiye Nasiyetin kazibetin hatı Saliye duğuna diye senedü zebaniye Kella la tutihü vesudü vakteribim Sadakallahu lezimim Subhane rabbike rabbi lizzeti amma yisifun ve selamun alel musselinim rabbil alemin Tekabbel minna ve şfi merizanim Ve erhammetani abi hürmetili Fatiha